Evet arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar, hepinize selam. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte mobil oyunlar serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uzun zamandır video çekmedim. Takipçilerim de beni bütün gün gece bekleyip beni sayıklamış içinden, video niye gelmiyor, video niye gelmiyor diye. Çok uzun zamanlar oldu video atamadım. Kusura bakmayın. Ama şimdi atmaya başladım arkadaşlar. Yani işte hayat. Hayat ne diyelim. Bugün arkadaşlar, ya bu tipim de tam Almanlara benzemiş ya. Ne oldu mu buna? Heh, böyle iyi. Evet. Bugün arkadaşlar mobil oyunlar serisi olarak ne yapıyoruz? Bugün GTA 5 DMG Drive oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu araba kazası oyunu var ya, işte ona devam edeceğiz kaldığımız yerden. Evet arkadaşlar, ben bayağıdır video atmadım. İşte video atılmasını da bayağı beklerdiniz diye umuyordum. Ama bayağı içimden beni sayıklamışsınız, ummuşsunuz. Yani ne diyeyim. Son zamanlar oturdum yayın başına. Sonra arkadaşlar işte böyle. Yayınları da yapmaya başladım sizin için. GTA 5 DMG Drive oynayacağız bugün. O zaman arkadaşlar hazırsak oyunumuza hız kesmeden tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar GTA 5 DMG Drive'da anlattığım üzere şey gelmiş. Şu şey var ya hani, skill test, yetenek testi, en son sanırım onu atmıştım YouTube'a. Her neyse arkadaşlar, en son onu atmıştım. GTA 5 DMG Drive videosu olarak en son onu atmıştım. Onun en son bölümünü oynamıştık arkadaşlar. Bir de ilk bölümleri gelmiş onun. İlk bölümlerini size bir göstereyim dedim. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce her zamanki hatırlatmamız, videoya like atın. Kanala abone olma butonunu bombalayın. Zil butonunu da kırın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunları yaptıysanız hemen videoya geçelim. 100 abone olmaya çok az kaldı. Şu 100 abone olursak eğer, şurayı görüyorsunuz, şuraya demir plaket takacağız arkadaşlar. Şu an taş plaket duruyor ama demir plaketi takacağız arkadaşlar. Sizin aboneleriniz sayesinde.
Evet arkadaşlar, hadi o zaman like attıysanız, abone olduysanız hazır mıyız? Hazırsak o zaman videomuzun GTA 5 DMG Drive oyunumuzun ana ekranına geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda GTA 5 DMG Drive oyunumuzun ana ekranındayız. Şöyle görüyorsunuz. Arabamız da şurada arkadaşlar. Arkadaşlar, aracımız Bugatti. Evet, size bir oyunu göstereyim dedim. Bu arada ödülümüz gelmiş. Onu da bir aldık. Evet arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz, araba seçenekleri gelmişti. Size gösterdim mi bilmiyorum ama herhalde yeni görüyorsunuz şu an. Daha da görevimiz yok sanırım. Neyse arkadaşlar, Bugatti ile devam edelim. Bugatti'den daha sonra da araba yokmuş. Hadi neyse, Bugatti ile devam ediyoruz yolumuza. Drive diyelim. Ve evet arkadaşlar, Trace'e tıklıyoruz ve skill test. Evet arkadaşlar, size bahsetmek istediğim şey buydu. Biz en son 14. bölümü oynamıştık. Şöyle görüyorsunuz. 2 yıldız almıştık, tam tutturamamıştık ama yine de size bir göstermek amacıyla oynayayım yine de. Anladınız arkadaşlar. Biz geçen bu bölümü oynamıştık. Düş buraya. Ah be, düşmedik. Bu arada arkadaşlar, siz şu özelliği gördünüz mü bilmiyorum ama hareketimi iyi izleyin. Animasyon göstermesi lazım. Bakın. Heh, şimdi gösterdim. Bakın. Wow, hareketimi izleyin. Hareketime gelin. Drift animasyonu. Anladınız arkadaşlar, böyle bir animasyon eklediler drift oyununa. Hani neyse, burada çok gösterilecek bir şey yok. Ve biz 14. bölümünü oynadık ve diğer bölümleri de gelmiş tahmin ettiğim üzere. Ben 2 bölüm oynadım ama size bir göstermek amaçlı 5 bölüm oynayayım arkadaşlar. Birinci bölümden başlayalım. Mesela arkadaşlar, buradan gidebilirsiniz. Yavaş yavaş, öyle toslanır mı? Eğer çok fazla zaman kaybetmek istiyorsanız şu yolu tercih edin. Ama o yoldan da gidilmiyor. Ama eğer arkadaşlar 3 yıldız almak istiyorsanız ne yapın biliyor musunuz? Geri basın. Buradan da tam gaz atlayın. Gördünüz mü arkadaşlar? Buradan 3 yıldız almak bu kadar basitmiş. Sıradakine geçelim. 2.
Burada iki tane checkpoint var. Ve evet arkadaşlar, bayağı seri geçişler yaptık. Oy, drift atarak durmadım mı yalnız? Çok iyi. Hızlı hızlı ilerliyoruz ha. Bu ne lan? Bizi merdivenden mi çıkaracaksın? Oha, bu ne? Abi yok, bu Bugatti ile sarmaz. Bu hangi arabayla sarar biliyor musunuz? Şu. Şu canavar kamyonetle sarar. Trail skill test 3. Bakın arkadaşlar, canavar kamyonla nasıl geçeceğim merdivenden. Vay aslanım be, vay. Bakın nasıl geçiyor, ağzına sıçtım, yuvarlanma. Çok tutturamadım, tekrar deneyeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle. Olmadı, ağzına sıçayım. Eğimi çok yüksek yaptılar. O bu yüzden olmuyor arkadaşlar. Biraz daha düzgün yapsalar olacaktı. Burun üstü çakıldık yere. Ama çok zaman kaybettik ama 3 yıldız aldık. Hadi her neyse. Sıradaki. Hemen de 4'e geldik lan, bu ne? Oha, burada konteynerlar dönüyor. Burada 3 tane checkpoint var. Ama sıkıntılı bir arena. Asansör gelecek, bizi alacak herhalde. Buradan. Asansör geldi, bizi aldı. Oğlum ben niye azim yapıyoruz? Şöyle yardır. Yok, ben Bugatti'yi tercih ettim. Ya da arkadaşlar şöyle Infernus seçelim değil mi? Infernus hızlı bir araba. Lan biz 3 oynadık. Çık. 4. Infernus'un sesi gerçek bir ses. Bir İngiliz efsanesi. Hemen de vurduk kaportaları ya. Bu ne ya? Asansörü yakaladık. Olmadı. Bakın arkadaşlar, atlayışımı iyi izleyin. Asansörü beklemeyeceksek böyle atlayacağız. Atlayamayacağız.
Ama kalma burada. Kalma ama. Neyse arkadaşlar, size göstermek istediğim buydu zaten. Yavaş yavaş, oha. Neyse, amacımız 3 yıldız almak değil burada. Düzel düzel. Hadi. Oha, hidrolik pres mi koydunuz buraya? Hadi neyse, geçtik 2 yıldızla. Evet arkadaşlar, böyle bir şey. 5. bölümdeyiz şimdi. Burada zıplama. Az önce niye purpur diye bir ses çıktı amına. Yetişir miyiz? Yetişiriz. Yetiştik, yetiştik. Ağzına sıçtım. Yetiştik dedik, düştük. Acaba fazla mı basmam gerekiyor ya? Oo, çok bastık. Beş zor aga ya. Aga bir de en baştan başlatıyor ya ölünce. Ya var mı böyle bir şey? Evet arkadaşlar, çok kusursuzca yardırıyoruz. Evet, geçtik mi? Sanırım geçtik. Lütfen geçelim. Tanrım lütfen geçelim. Tanrım, yetişemedik. Biliyordum yetişemeyeceğimi. Çok zor bölüm ya. Bu ne ya? Biz zaten 27'de bir haltı yemedik. En son bölüm 27 miydi? Öyle bir şeydi. Skill Test'in ilk çıktığı zamanlar onu oynamıştım. Onda da bir haltı karıştıramadık. Ananı avradını, çok iyi tutunduk. Tutunamadık ya. Saymıyorum bunu. Saymıyorum, çık. Baştan. Sil baştan. Sil baştan yazıyoruz bu şeyi. Hadi neyse. Yardıralım. Aga nasıl yetişemezsin? Bu araba olmaz. Bu yavaş. Bu yavaş. Bu drift arabası ya. Neyle olur mesela? Supra. Supra ile olur mu? Supra tam yetenek arabası bence ya. Bu ne olur? 5. Bakın arkadaşlar, Supra'ya nasıl basacağım. Supra. Evet arkadaşlar. Böyle bir yetenek var. Ananı avradını, çok mu gittik?
Bir de şunlar zıplayınca da checkpoint sesi çıkartıyor. O biraz insanın içini gıcıklandırır ya. Yetiştik mi? Yetiştik. Yetiştik. Vallahi yetiştik. Vallahi yetiştik. Güveniyorum sana Supra. Sen tam bir yetenek arabasısın. Yapma yapma. Yine yanlış tuşa bastım ya. Sıçtığımın oyunu bana sinir krizi geçirecek ya. En baştan başlattı beni ya. Evet. Yavaş yavaş yavaş. Ne o kadar hız. Evet abi. Evet abi yaparız. Nasıl yapamayız? Oha! Kenara değerken nasıl fırlatabiliyorsun? Öyle özellik mi var lan sende? Arabam da mahvoldu ama. Yavaş yavaş yavaş. Ne o hız. Bir an geçeceğim sanıyorum. Aklım gidiyor ya şunları. Yavaş yavaş yavaş. O kadar. Arabayı da mahvettik. Herhalde fazla mı basıyorum ben anlamadım ya. Az basınca da gitmiyor. Hadi be, geçelim şu bölümü artık ya. Oha. Kenardan attı. Ben buranın şimdi ayarını nasıl bulacağım? O önemli. Aga be. Yavaş yavaş. Evet. Evet, şimdi oraya. Oradan oraya, oradan oraya. Ya! Bu olmaz, bu olmaz, bu olmaz. Bugatti ile olur sanıyorum. Ya da Lambo mu denesek? Yok, Bugatti en iyisi. 5 çok zor aga ya, bu ne? Evet, Bugatti de iyi basıyor. Yavaş yavaş, ne bu hız? Evet. Oy, kenara da iyi tutunduk. Yetişemedik ki. Herhalde fazla basmam gerekiyor. Yavaş yavaş, ne o hız?
Evet. Yetiş ama yetiş yetiş. Ya ben oranın ayarını nasıl bulayım ya? Evet arkadaşlar, şimdi geçmeye çalışıyorum ama geçemiyorum. Fazla hız yapsam da burası kaçıyor. Fazla yavaş gitsem de ora kaçıyor. Bir ayarını bulamadık ya. Ya burayı ben nasıl ayarlayayım şimdi ya? Sinir krizine sokuyor insanı ya. Yavaş yavaş yavaş. Şimdi son sürat yetiş. Yetiş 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 ama yetiş. O kadar uzak olur mu? Çüş. Burada yavaş. Ötede çok hızlı. Burada da hızlı olmak gerek. Hadi ya bitirelim de artık şu bölümü, kapatalım yayını ya. Bıktım usandım artık ya. Yeter ya. Yavaş yavaş fazla gittik. Fazla gittik. Ağzına sıçayım. Fazla gittik. 5'i bitireceğiz. 6'yı yapabilir miyiz? Oha, 1000 para yaptık lan. Yetişemedik ki. Zaten bir yıldıza düşmüşüz. Evet. Ben taktiği buldum. Şu rampadan atlamasak olur mu? İlla o rampadan atlayacağız diye bir kaydımız yok değil mi ama? Değil mi ama? Ama kaçırdık. Kaçırmadık ki. Kaçırmadık ki. Yoksa yaptık mı? Umarım yaptık. Hadi aslanım yetiş. Yetişemedik ki. Oraya o kadar uzak koyarsanız nasıl yetişelim? Şöyle. Evet. Hadi aslanım. Niye olmuyorsun ya? Niye? Niye? Bak sıçacağım ağzına en son ya. Vallahi ya. Bu ne ya? Yapma yapma, yetiş yetiş yetiş. Ağzını sıçtım ya. Evet, yapıyor muyuz? Yaparız. Yaparız. Yaptık mı? Yaptık mı? Bunu fazla gitmeyelim. Supra'da olduğu gibi. Supra'da olduğu gibi fazla yaptık mı yoksa?
Yaptık. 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 Yes! Bir saat uğraşmanın ardından bir yıldız alarak bölümü bitirdik ama yine de değdi. Hadi sıradakine geçelim. 6'yı yapabilir miyiz bilmiyorum. Yapamazsak da yayını kapatacağım artık. Yeter. Oha. Bu ne lan? Fast food reklamları vermişler oğlum burada. Oha. Evet. Şimdi nereye atlayacağız? Size bu bölümü bir oynayayım ya. Olmadı, yetişmedik. Nasıl yetişmedik? Bak ister istemez sinir krizine sokuyor bu oyun beni ya. Yoksa dümdüz mü gitmek lazım? Vallahi lazımmış. Vallahi lazımmış. Son checkpoint'teyiz. Sizin için bitireyim şu bölümü. Sakın kaçma dışarı. Sıçtığım şeyi kaçma dışarı. Saklanan kaçak gibi kaçıyor ya. Yayınımı bitiyorum, bitirdim. Evet arkadaşlar. 2 yıldız aldık, neyse. Hadi olsun. Daha tarz şeyler de var. Biz 6. bölüme kadar oynadık. 7, 8, 9, 10, 14'e kadar varmış. Daha fazla yenilikler geldi mi bilmiyorum ama. Arkadaşlar size bir son drift show'u göstermeden bir geçmek istemiyorum. Oha, Fly Distance ödülü gelmiş. 13.000 dolarlık bir maaş. Ve drift show'u. Yavaş yavaş yavaş. Bir de en sinir krizi noktası şu durum şu ki bazı arabalarda drift yaptığı zaman direksiyonu tamamen kırıyorsunuz, kayıyor araba. Bir de kaydığı zaman önünüzü göremiyorsunuz animasyondan ya, ne kadar sinir bozucu bir şey. Biraz daha kazandık. Acaba kim bir şey görüyor. Ne mesafeyi drift attık be. Bakın mesela az bir direksiyon kırdım. Az bir direksiyon kırdım. Çekemedim el frenini.
Sürat yapmak ne kadar eğlenceli. Özellikle ışık hızında sürat. Oo, 300 basıyoruz. Evet arkadaşlar, iyi bir eğlence. Ama içten bakınca animasyon vermiyor. Bunu vermemesi iyi oldu. Ama diğerlerinde veriyor. Yok lan, bunda da vermedi. Şu an galiba normal şahızdayız ve bayağı uzun mesafeli drift ya. Bakın arkadaşlar. Mesela direksiyonu hafifçe kırdım, kontrol çıktı. Size göstermek istediğim şey buydu. Drift atarak şuraya gireceğim ve bulutlara kadar uçacağım. Olmadı. Son kez uçayım, yayını kapatacağım. Yeter. Benden bugünlük bu kadar. Ama gir işte. Ama gir işte. Ya bak. Ya bu kadar hafif direksiyon kırmadan da kaymazsın be. Ya senin şimdi güncellemeyle bir başlarım. Senin güncellemeye bir başlarım şimdi. İlla buna gireceğiz diye bir mantık yok. Şuna da girebiliriz. Ya da orada çok engel var ya. Şuna girelim. Ana hattaki. Çok iyi uçtuk. Çok iyi uçtuk. Bu süperdi. Ve evet arkadaşlar, şimdi şuradan bir drift. Ama keşke klimaya gelseydik aga be. Oo, işte böyle. İşte böyle. Şöyle ters döneyim. Arabayı da parçalayayım sizin için. Oh, araba parçalaması sizin içinizi rahatlatır. Şöyle bir de vurayım, ışık hızında vurayım şu konteynerlara. Bakın arkadaşlar. Güm. Arabayı da mahvettik anasını. Hadi neyse arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Artık kontağı kapatıyoruz ve yayını bitiriyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, video bitti. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Güzel bir video oldu. Size o güncellemedeki yenilikleri göstereyim dedim. Bayağıdır video atmadım. İşte hadi yeni video atayım dedim. Bu da bu olsun dedim sizin için.
Evet arkadaşlar, bu aralar bayağı video atmam lazım. Kendime sözler vereceğim. O sözleri de tutmam lazım arkadaşlar. Benim böyle yapacağım bir şeyler falan yok. Kendime karşı özgüvenli olmalıyım. Yani öyle. Öyle arkadaşlar. Ne yapalım? 5. bölüm de çok zordu ya. Geçemedik. Ama geçtik. 6. bölümde de fast food reklamları vardı. Onun üstüne atladık atladık falan geçtik. Sonra drift show'u, uçma şovu falan gösterdim. Animasyonun ne kadar sinir bozucu olduğunu gösterdim. Yenilikleri gösterdim falan. Derken videonun sonuna geldik arkadaşlar. Güzel bir videoydu. Ben bayağı beğendim. Biraz da sinir krizi geçirdik ama olsun. Yine de eğlendik arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, video bitti. Kanala abone olsanız çok sevinirim. Şu an 97 aboneyiz. 98, 99, 100 abone olmaya 3 abone kaldı son arkadaşlar. 100 abone olalım. Şuraya demir plaket takacağız arkadaşlar. Size söz veriyorum. Şuraya bir demir plaket yakışmaz mı arkadaşlar ya? Yakışır. Çok yakışır. Size onu da söyledim. Evet arkadaşlar. Bu video böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. İzlemek istiyorsanız o videolara tıklayarak izleyebilirsiniz. Tıklayın tıklayın, ne bekliyorsunuz, tıklayın. O videolara tıklayarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video bitti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.
Running.